Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Nerede kaldık? İlk çağ medeniyetlerinden Mezopotamya medeniyetini bitirdik. Anadolu medeniyetlerini bitirdik ve geldik şimdi ilk çağda Doğu Akdeniz medeniyetleri. İki tane göreceğiz. Bunlardan birincisi İbraniler, ikincisi ise arkadaşlar Fenikelilerdir. En önemli notlarını aslında buraya yazdım. İbraniler deyince aklımıza tarihte ilk kez tek tanrı inancını benimseyen medeniyet olarak bileceksiniz. Bir de on emirleri vardır arkadaşlar. Hazreti Musa ile beraber Filistin topraklarında kurulan bu devlet günümüzde İsrail olarak da bilinmektedir arkadaşlar. Bu devlette özellikle Kudüs ile soru gelebilirse zor, ayrıntı bir soru olur ama Hazreti Davut zamanında Kudüs şehri kurulmuştur. En parlak dönemleri Hazreti Süleyman döneminde olmuştur. Daha sonra ise Hazreti Süleyman döneminde ikiye ayrılmışlar, sonrasında ikiye ayrılmışlardır arkadaşlar diyebiliriz. Şimdi geçtik Fenikelilere. Fenikeliler için bazı önemli özellikleri var. Fenikeliler şehir devletleri halinde yaşamışlardır. Bunlar deniz ticaretiyle uğramış, uğraşmışlardır. Yani ne demek istiyorum? Deniz koloniciliği yapmışlardır. Koloni neydi? Unutmayalım. Kendi bölgesi, kendi vatanı haricinde başka bölgelerde ticaret yerleri açmaktı arkadaşlar. Ve buranı, insanlarını, oranın e, maddelerini kullanarak kendi ülkelerine kazanç sağlamaktır. Deniz ticareti ise deniz aşırı, yani deniz ilerisinde yaptığı yerlerdir diyebiliriz. Cam ve boya ise ilk kez kullanan medeniyet yine Fenikeliler olmuştur. Ama bize gelecek sorusu ise arkadaşlar günümüzdeki alfabenin, Latin alfabesinin temeli olan harf yazısını kimler bulmuştur derse Fenikeliler diyoruz. Nerede? Doğu Akdeniz'de. Nerede? Doğu Akdeniz medeniyeti olarak bileceğiz. Unutmayalım Doğu Akdeniz medeniyetini, Fenikelileri. Geçtik Mısır medeniyeti. Mısır medeniyetini Ö S Y M çok sever. Her şeyde Mısır'dan soru sormuştur arkadaşlar. İşte en son ilk çağ uygarlıkları içerisinde yani Mısır medeniyetinin özelliklerinden biri değildir diye bir soru gelmişti. Daha sonra Mısır'da kurulan Türk devletleri ile alakalı hem Eyyubiler olsun, işte hem Tolunoğlu ve Ihşitlerin ayrıldığı devlet gibi Abbasileri sormuş. Bu şekilde Mısır medeniyeti, Mısır tarihinden karşımıza çok da soru geliyor. Bunlar yeri geldiğinde hem Türk İslam tarihinde hem de İlk Çağ medeniyetinde, Mısır medeniyetinde anlatacağım. Gelelim, başta Nom adı verilen şehir devletleri halinde yaşamışlardır. Eğer bir yerde şehir devleti görüyorsak orada bir e, siyasi birlik olmadığını söyleyeceğiz. Unutmayalım. Şehir devleti varsa siyasi birlik yoktur. Başkenti yoktur. Bu şekilde bakacağız. Başta Mısır medeniyeti Nom adı verilen şehir devletleri halinde yaşamışlar. Daha sonra krallığa dönmüşler ve krallarına Firavun ismi verilmiştir. Unutmayalım, Tanrı kral.
Arkadaşlar Anadolu'ya baktığınızda Anadolu medeniyetlerinde hep başındakilerdeki, başlarındaki krallar, mesela Hititlerin başlarındaki krallar, Labarna adı verilen krallar arkadaşlar rahip kral olarak bilinir. Ya da Mezopotamya medeniyetine gittiğimizde Sümerler, Ensi ya da Patesi dediğimiz Sümerlerin krallarında yine rahip kral özelliği vardır. Ama buradaki ise arkadaşlar tanrı kral. Yani hem kral hem tanrı. Ne diyoruz buna? Firavun diyoruz. Unutmayalım. Tarım, hayvancılık ve ticaretle uğraşmışlardır. Bunlar arkadaşlar medeniyet anlamında çok ileriye gitmişlerdir. Kapalı bir medeniyettir. İlk çağda Mısır medeniyeti, unutmayalım. Hatta tarih öncesi devirleri sırasıyla yaşayan tek medeniyet de Mısır medeniyetidir. Nelerdi onlar? Tarih öncesine hadi bakalım. Eski taş, orta taş, yeni taş, bakır, tunç, demir. Daha sonra yazı bulunur dedik. Eski taş, orta taş, yeni taş, bakır, tunç, demir ve e, bu sırayla yaşamışlardır, unutmayalım. Bunlar da arkadaşlar tarım önemlidir. Neden önemlidir? Hangi nehirden dolayı önemlidir? Nil Nehri. Nil Nehri'nden dolayı tarım önemlidir. Bu yüzden tarımın ne zaman yapılacağı, Nil Nehri'nin ne zaman taşacağı, taşmayacağı bu zamanlayı bilme, zamanlamalarını bilmeleri gerekiyor. Bu yüzden bir takvim geliştirmişlerdir. Takvimin temeli olan güneşe bakarak, yıldızlara bakarak arkadaşlar ne yapmışlar? Güneş yılı esaslı takvimi bulmuşlardır. Güneş yılı esaslı takvimi Mısır medeniyeti bulmuştu. Hadi o zaman ay yılı esaslı takvimi kim bulmuştu? Mezopotamya medeniyeti olan, söyleyin, Sümerler bulmuştu. Pi sayısını bulmuşlar. Arkadaşlar geometride çok ileriye, matematikte çok ileriye gitmişler. Neden? Çünkü Nil Nehri ne zaman taşacağını güneş yılı esas takvimle hesaplamışlar ama nereye kadar taşacağını hesaplamak için geometri ve matematikte geliştirmişler kendilerini. Pi sayısını bulmuşlardır. Unutmayalım. Mantık oluşturalım. Nil Nehri ne zaman taşacak? Güneş yılı esası takvim. Nereye kadar taşacak? Geometri, matematik, pi sayısı. Bunları söyleyebiliriz. Ne yapalım? Mısır medeniyetinde sosyal sınıf ayrımı vardır. Zaten babası vardır. Adamların başındaki adam Tanrı, Tanrı kral diyoruz Firavun. Köleler vardır arkadaşlar, din adamları vardır, soylular sınıfı vardır. Yani sosyal bir sınıf vardır, sınıf ayrımı vardır. Ö S Y M en son sorduğu Mısır sorusunda sosyal aşağıdakilerden hangisi Mısır'ın özelliklerinden biri değildir diyordu. Sosyal sınıf ayrımı yoktur demişti. Cevap oydu. Sosyal sınıf ayrımı vardır. Çok tanrılı inanç vardır arkadaşlar. Çok tanrılı inanç vardır. Ahiret inancı vardır. Nereden anlıyorum?
Piramitlerden anlıyorum. Bunların mezar, kral mezarlarına piramit diyoruz. Başka nereden anlıyorum? Adamlar ölülerini mumyalamışlar. Mumyaladıkları için ne vardır? Ahiret inancı vardır. E, mumyalamayı nasıl başarmışlar? O zaman başka bilim dallarında da ilerlemişler. Ne o? Tıpta ilerlemişler. Eczacılıkla ilerlemişler değil mi arkadaşlar? Mumyalama yapmak için bazı ilaçları kullanmışlar. Eczacılıkta ilerlemişler o bitkileri kullanarak. Tıpta işte nasıl hangi e, ölünün neresi kokmaması gereken hepsini incelemişler. Tıpta kendilerini geliştirmişler. Hatta hatta o dönemki ameliyat malzemeleri arkadaşlar, taştan yapılmış o ameliyat malzemeleri veya daha ince yapılmış ameliyat malzemeleri hala günümüzde de benzerleri kullanılmaktadır diyebiliriz. Piramitleri unutmayalım. En büyük piramitlerin adı Keops piramididir arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Ve bunlar bir yazı bulmuşlar. Bunlar resim yazısı dediğimiz hieroglif adı verilen resim yazıları vardır. Neymiş? Hieroglif. Sümer'de neydi? Sümer'de neydi? Çivi yazısıydı. Mısır'da ne? Hieroglif yazı tipi. Fenike'de biraz önce gördük. Fenike'de ne? Harf yazısı. Bunları unutmayalım. Fenike ne medeniyetiydi? Doğu Akdeniz. Sümer ne medeniyetiydi? Mezopotamya. Mısır zaten değil mi? Aşağıda arkadaşlar Kuzey Afrika bölgesinde kalıyor. Unutmayalım. Papirüs bitkisine yazmışlar. Nil Nehri civarında yetişen papirüs bitkisinin yapraklarına yazmışlar. Hadi bir de bunları biraz daha geliştirelim. Daha önceki dönemde. Sümerler çivi yazısını bulmuşlardı. Kil tablete yazmışlardı. Sümerler çivi yazısını bulmuşlardı. Kil tablete yazmışlardı. Doğru mudur? Geldik. Mısırlar hieroglif yazı tipini papirüs bitkisine yazmışlardı. Unutmayalım. Bergamalılar da bir şey bulmuştu. Neydi? Hayvan derisinden yapmışlardı. Parşömen. Bergamalılar arkadaşlar daha sonra İskender İmparatorluğu'nun yıkılmasından sonra kurulacak bir Anadolu'da kurulan bir medeniyettir Bergama medeniyeti. Parşömen, onu da unutmayalım. Papirüs nerede? Mısır'da. O bitki, yaprak, anlaşıldı. İşte Sümerler derse kil tablet, Bergama derse parşömen, Çin derse kağıt. Bu kadar basit. Evet, devam edelim. İran medeniyetine göreceğiz. İran'da iki tane medeniyet bilmemiz gerekiyor. Biri Medler. İran'ın en eski medeniyetidir. Medler. İran'ın en eski medeniyetidir. Bu kadar. Başka bir şey söylememize gerek yok. Ama Persleri bileceğiz. Pars, Persleri tamamen bileceğiz. İlk çağda İran medeniyeti olan Perslerin başkenti Persepolis'tir. O zaman bunlar krallıkla mı yönetilmiş? Evet. O zaman bunlarda siyasi birlik var mı? Evet.
Ama bunlar merkezi otoriteyi daha da güçlendirmek istemiş. Ne yapmış? Merkezden valiler adam atamışlar eyaletlere. Sapra, satraplık deniyor bu eyaletlerin ismine. E, valinin ismi de satrap. O zaman satraplık denilen eyaletlere satrap atamışlar. Hatta iki yılda bir şah gözü denilen müfettişler de denetlemiş. Yani bak burada unutma. Hocam e, vali atamış, nasıl merkezi otorite güçlü? Merkezden atıyor. Merkeze bağlılar. E hocam daha öncesi nasıl? Daha öncesinde özerk bir yönetim var. İç işlerinde bağımsız, dış işlerinde devlete bağlı sistemler var. Mesela Türk, Türk devletleri boyların oluşumuyla devlet olur. Türk boyları bir araya gelir. Ama boylar kendi içinde bağımsızdır. Dışarıda devlete bağlıdır. Bu yüzden bunların ayrılması, isyanı daha kolay olabilir. Ama ben merkezden direkt kendi görevlimi atar ve bunu denetlersem sürekli merkezi otoriteyi güçlü tutarım. Aynı zamanda Persler tarihte ilk kez posta teşkilatını oluşturmuşlar. Ne demek bu? Posta teşkilatından yorum yapayım. Her yerden haber olacak, istihbarat olacak. Bir yerde isyan çıkacaksa isyan çıkmadan önce bunun haberi olacak. O zaman o isyanı bastırmak için daha önceden veya isyanı direkt önleyebilirler mi? Evet. O zaman tarihte bulunan ilk posta teşkilatı oluşturan Persler yine merkezi otoriteyi bu şekilde güçlendirmiş midir? Evet. Bir yerde posta teşkilatı varsa onun yorumu merkezi otoriteyi güçlendirmek amacıyla diyeceksin. İşte valiler atanıyorsa merkezi otoriteyi güçlendirmek amacıyla, eyaletlere bölünüyorsa ve merkezden atanıyorsa merkezi otoriteyi güçlendirmek amacıyla. Zerdüştlük dinine inanmışlardır. Arkadaşlar Ateşgede adı verilen tapınakları da vardır, unutmayalım. Anadolu'yu istila, istila etmişlerdir. Tarihte iki tane böyle yağmacı, istilacı kavim var. Bunu bileceğim. Biri Persler, diğeri Moğollar. Biri Persler, diğeri Moğollar. İstilacı kavim. Anadolu'yu istila etmişler. Yunan şehir devletleriyle savaşmışlar. Bu üç yüz Spartalı mevzusu buradan çıkıyor. İşte o Perslerle savaşıyor üç yüz Spartalı. Kral yolunu inşa etmişlerdir. Bakın daha öncelerinde eskiden derlerdi ki kral yolunu Lidyalılar işga, yapmıştır diyor, inşa etmişlerdir diye. Hayır. Kral yolunu Persler inşa etmiştir. Kral yolunu Lidyalılar kullanmıştır. Büyük İskender son vermiştir Perslere. Hocam iki tane savaş vardı Büyük İskender'in bu Persleri yıktığı. Granikos ve İssos savaşları. Granikos ve İssos savaşlarıyla Büyük İskender Persleri yenmiştir. Hangi savaşlarmış? Granikos ve İssos. Hocam çok ayrıntı değil mi? Ne olur ne olmaz A Y T'de karşımıza çıkabilir. Evet, geldik Hint medeniyeti. Basit. Birincisi Hint, Hint, Hindistan'da sıfırı bulmuşlar arkadaşlar. Sıfırı bulmuşlar fakat sıfırı sayı olarak kabul etmemişler. Yani sıfırı ilk defa kullan. Kim?
Harezmi arkadaşlar sıfırı ilk defa sayı olarak kabul eder ve kullanır hesaplamalarda. Böylelikle arkadaşlar günümüzdeki sıfır haline getiren Harezmi'dir. Gelelim Hint medeniyetine. Bunların Veda diye diye bir eski dinleri var. Ee, çok e, farklı dinleri, Hinduizm var. Doğru mu? İşte birkaç tane Taoizm var bunların dinleri arasında. Bunları bileceğiz. Ama bize soracakları yeri kast sistemi. Kast sistemi dünyanın en ayrımı yapılmayan en sert sınıf ayrımıdır. Yani ayrımı yapılmayan derken en çok ayrımı yapılan sınıf sistemidir. Yani sınıflar arası geçiş yoktur. Köle ise deden sen de kölesin. Yani ben az çalışayım, para kazanayım, şöyle deyim, böyle deyim, soylu sınıfa geçeyim. Yok öyle bir şey. Kölesin. Yani sülalen köle ise sen de kölesin. Köle olarak doğduysan bir değişim yok. Bunların bilmemiz lazım. En başta en üstteki Brahmalar var. Bunlar din adamları. Brahmalar en başta. Kshatriyalar var. Bunlar soylular, askerler. Vaisiyalar var. Bunlar tüccarlar. Südralar var. Daha çok köylüler. En son ise kastın içine bile almamışlar. Yani sınıf bile içinde değiller. Parya, buna biz köle diyoruz. Köleler kast sisteminin dışında kalıyor. Parya. Brahmalar, Kshatriyalar, Vaisiyalar, Südralar ve Paryalar olmak üzere Hint medeniyeti ayrılmıştır. Peki Hindistan'a bu sistemi yumuşatan veya azaltan adam, İslamiyet'i yayan kişi, Hindistan'ın Fatihi olarak bildiğimiz kişi kimdir diye sorsam, hatta Hindistan'a on yedi sefer düzenlemiştir. Kim onlar? Kim o kişi? Tarihte ilk sultan unvanını alan Türk. Sultan Mahmud, Gazneli Mahmud. Evet. Geldik Yunan medeniyetlerine. Çok fazla soru gelmese de yine de bazı şeylerini bileceğiz. Girit, Miken ve Yunan diye ayrılıyor başta. Yunan medeniyetleri. Girit, Miken, Yunan. Girit en eski Yunan medeniyeti. Ortada Miken, en son Yunan olarak. Bunların Yunan medeniyetinin üç tane kanunu var. Bu kanunları bileceksin. Drakon, Solon ve Kilistenes. Bir tane, birazcık böyle yazarsanız bunu altına Drakon diyeceksin ki soyluların haklarını korumak için yapılan kanun. Soyluların Drakon kanunu soyluların haklarını korumak için. İkincisi Solon kanunu. Diyorlar ki soylu kim? Soylu kim olmalı? Yani soyluları seçerken bir şeye bağlamalıyız. Zenginlik de bir soyluluğun göstergesi olsun. Zengin olanlar da soylu olsun diyor. Solon kanunun temeli bu. Yani soyluluğun sınıfını oluşturuyor.
Ve zenginlerin de soylu olabileceğini söylüyor. Ama Klistenes diyor ki herkes eşit diyor, yani halka daha çok hak veren, hak veren kim? Klistenes. Klistenes kanunu biraz daha eşitlikçi. Klistenes kanunları daha demokratik arkadaşlar, unutmayalım. Drakon, Solon ve Klistenes. Tarihte ilk demokratik yönetimler görülür Yunan medeniyetinde. Bu ilk demokratik yönetim neydi hocam? Oligarşi. Oligarşi yani demokratinin bir nebzesi bulunuyor. Ne demek bu? Yunan medeniyetinde soylular var. Soylular direkt yönetmiyor da soylular kendi içinde seçim yapıyor. Birilerini seçiyor. Ee, ve bunlar yönetiyor. Hatta erkekler, soylu erkekler seçim yapıyor. Bunlar yönetiyor. Seçilenler yönetiyor. Yani seçim varsa az da olsa demokrati vardır. Demokrasi vardır diyoruz. Özgür düşünce ortamı var. Evet. Lidyalılarda, şey, İyonyalılarda da vardı. Deniz ticaretiyle uğraşmışlardır. Sosyal sınıf ayrımı vardır. Unutmayalım, sosyal sınıf ayrımı yerleşik düzende olan her medeniyette, ilk çağ medeniyetinde vardır. Göçebelerde yoktur sosyal sınıf ayrımı arkadaşlar. Yani ayıracakları bir nokta yok, zenginlik yok. Özel mülkiyet yok göçebede ya. Bu yüzden özel mülkiyeti olmayınca zenginlik göstergesi yok. Bu yüzden sosyal sınıf yok. Ama yerleşik hayatta olan Yunan medeniyeti, Anadolu medeniyetleri, Mezopotamya medeniyeti hepsinde sosyal sınıf ayrımı vardır. Çünkü yerleşikte. Hepsi tarımla, ticaretle uğraşıyor ve yerleşik hayattalar. Evet. Ve Makedonya'da ikinci Filip tarafından kurulan ama İskender'in ismini alan bu devlet, Büyük İskender. İkinci Filip'in oğlu Büyük İskender en parlak dönemini yaşatmış. Daha sonra İskender'den sonra zaten parçalanıyor. Yunan şehir devletlerini alıyor. Bu Büyük İskender, Makedonya'da kurulan Büyük İskender Devleti Yunan şehir devletlerini ele geçiyor. Atina, Sparta buraları alıyor. Ardından Anadolu'yu alıyor. Frigleri falan, Frig döneminde. Sonra geliyor İran'ı alıyor, Mısır'ı alıyor. Yani almadığı yer yok ama bu adamın bir e, İskender'in bir fikri var. Hem Doğu kültürünü hem de Batı kültürünü birleştireyim diyor. Yeni bir fikir ortaya çıkarayım, sentezleyeyim, sentezlemek. Ne yapayım? Bu fikrin adını ne diyeyim? Helenizm. Doğu Batı kültürünü birleştiren fikre Helenizm diyoruz. Bu döneme de Helenistik dönem diyoruz. Unutmayalım. Doğu Batı, yani altına çiz. Helenizmi sorarlar. Büyük İskender'den soracakları Helenizm. Anlaşıldı? Ve İskenderiye Feneri en önemli eserleri, günümüze kalan eserleri. Geçtik. Ha, unutmayalım. Anadolu'da Büyük İskender yıkıldıktan sonra Anadolu'da Bergama İmparat e, Krallığı kuruluyor. İşte İran tarafında Selevkoslar falan kuruluyor. Bunlar bilmemiz, yani Bergama'yı bilmen gerekiyor. Büyük İskender'den ayrıldığını bilmeniz gerekiyor.
Geldik Roma medeniyeti. Başta krallık, sonra cumhuriyet, sonra üç, imparatorluk döneminde üç dönemden oluştuğunu sordu, soruyorlar. Bazı denemelerde görüyorum. Krallık, cumhuriyet, imparatorluk. Çizdim mi altını? Tamam. Bunlarda iki tane sınıf var. Patricilerle plebler. Patriciler yerli halk, plebler sonradan gelen halk. Bunlar mücadele ediyor ve bu mücadele sonrasında bir kanunlar oluşuyor. Yani iki hakkında kanununu oluşturuyor. on iki levha kanunları ortaya çıkıyor. Bu Roma medeniyetinin e, günümüzdeki Avrupa hukukunun temeli olan on iki levha kanunlarıdır. Sordular. Yakın dönemde sordular. Ya iki bin yirmi dört e, yılında sormuş olmaları gerekiyor. Patriciler ile plebler arasında yaşanan mücadelelerden sonra ortaya çıkmıştır. Avrupa'nın temel hukukunu oluşturan kanunlardır diye sordular. on iki levha kanunları. Altını çizdin on iki levha kanunları. Patrici pleblerin de altını çizdin, unutma. Fenikelilerle savaşlar yapıyor. Fenikelilerin Kartaca olan bir e, kolonisi var. Orada Roma medeniyeti Pön savaşları yapıyor. Kartaca savaşları olarak da bilinmekte. Kavimler göçüyle ikiye ayrılırlar bunlar. Doğu Roma, Batı Roma. Kavimler göçünü sonra yine anlatacağız. Unutmayalım. Doğu Roma'ya biz Bizans diyoruz. Bizans kaçta yıkılacak? bin dört yüz elli üç atamız Fatih Sultan Mehmet yıkacak. Batı Roma ise yaklaşık dört yüz yetmişli yıllarda, dört yüzlü yıllarda yıkılacak. Sonra bunlar yıkılmadan önce Doğu Roma Ortodoks, unutma. Doğu Roma Ortodoks Hristiyanlıkta, Batı Roma Katolik. Zaten Hristiyan'da mezhepler, ilk mezhepler Katolik ve Ortodoks diyebileceği, sonra ayrılacaklar ilerleyen dönemde. Justinianus kanunları var. Justinianus kanunlarında mesela ölüm yok, idam yok. Daha çok sürgün ama manastıra kapatma cezaları var. Caydırıcı, iyileştirici e, cezalar var. Justinianus kanunları da on iki levhanın kanunlarından sonra Doğu Roma'da oluşturan en önemli kanunlardır arkadaşlar. Yine Avrupa hukukunun temeli sayılır bu kanun. Unutmayalım Justinianus kanunları. Ve Milano Fermanı'yla da Hristiyanlık resmi din ilan edildiğini sorabilirler. Altını çiziyoruz. Evet. Buraya kadar ilk çağ medeniyetlerini bitirdik. Genel anlamda hepsini yaptık arkadaşlar. Ee, soru gelecek yerleri şöyle kısa kısa söyledim aslında. Yani Roma medeniyeti deyince aklımıza krallık, cumhuriyet, imparatorluk, on iki levha kanunları, işte Pön savaşları Fenikelilerle, kavimler göçüyle ikiye ayrılırlar. İşte Ortodokslar hakimler Bizans, Katolikler kimler? Daha sert. Katolik çok serttir. Unutmayalım. Bu hani Avrupa'da Papa aforoz ediyor, dinden çıkarıyor. İşte Endülüjans'ta cennetten arsa satıyor ya. İşte onları Katoliklerin. Justinianus kanunları çok önemlidir. Doğu Roma'da arkadaşlar. İşte daha çok ölüm yoktur, idam yoktur, manastıra kapatma cezaları vardır, eşitlikçidir arkadaşlar, iyileştirici cezaları vardır. Temel işte ee, aile hukukunu oluşturur. İşte temeldeki hukukların hepsini Justinianus kanunlarından öğreniyoruz diyoruz. Evet. Şöyle biraz daha geriye bakalım. Makedon Büyük İskender derse unutmayın Doğu Batı kültürünü birleştirme. Helenizm, Helenistik dönem. Bunu sorar. Bunu yüzde doksan A Y T'de sorar, karşımıza çıkar. Denemelerde göreceksiniz. Sonra Yunan medeniyeti derse Girit, Miken, Yunan da burada zorlarsa Drakon, Solon ve Klistenes kanunlarını sorabilir. Başka kanunları atar. Hangisi işte öncül verebilir, hangisi Yunan medeniyetinde ortaya çıkan kanunlardır der. Demokratik düşünceyi sorabilir arkadaşlar burada. Sonra Hint medeniyetinde kast sistemini sorar. Hint medeniyetinde kast sistemi. İçeriğini sorar mı hocam? Çok ayrıntı. Ama bence kast sisteminin arasındaki o sert ilişkiden, sınıflar arası geçiş olmamasından sorar. Persleri sorarsa Persopolis, satraplık, ilk posta teşkilatı bunları sorar arkadaşlar. Unutmayalım. Satrap, özellikle posta teşkilatı ve satraplığın merkezi otoriteyi güçlendirmesiyle alakalı sorar. Mısır'dan hepsini sorar. Mumyacılık, ahiret inancının kanıtı, piramitler ahiret inancının kanıtı, Hiero, hieroglif yazı tipini sorar, papirüs bitkisine yazdıklarını sorar, çok, çok tanrılı inancı sorar. Sınıf ayrımı var mıdır yok mudur onu da bilmen lazım. Ki zaten yerleşik hayat varsa sınıf ayrımı vardır, unutma. İşte baştaki Nom adı verilen şehir devletleri demiş ya, Nom'u sorar, Firavun'u sorar, Güneş yılı esası takvimi sorar, pi sayısını, geometriyi, tıp, e, eczacılık, matematikte gelişmelerini sorar. Fenikellerinden soracağı harf yazısını sorar. Fenikele haritada bakmamız lazım. Haritadaki yerini görmemiz lazım. Göstereceğiz onu da. İbraniler, on emir ve tek tanrı inancını soracaktır. İyonyalılar da polis adı verilen şehir devletlerini soracaktır. Deniz koloniciliği, özgür düşünceyi soracaktır diyoruz. Böyle tek tek e, soracakları söyle. Lidyalılar, Lidyalıları sordular. Başkentinin Sardes olduğundan bile karşımıza çıktı ama parayı icat etmişlerdir. Parayı ticarette kullanmışlardır. Bunları sorar. Orduların da paralı asker olması yıkılmasına zemin hazırlamışlardır. Bunu sorabilir. Evet. Genel olarak şöyle söyledik. Artık yeni üniteye geçelim. Orta Çağ'da dünya diyelim arkadaşlar. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere.